Selamlar, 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 selamlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Uh, Fırladım. Şöyle başlayalım be. Bir takeover'ımız bir gelsin.
Aha.
Uh, da inanma. Doldu kalp ah on bin parça.
Oy. Onu atsam.
Uuu, nice.
Oy. Oy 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 oy.
Ey, e? Beni beni sinirlendirdiler bir tık, bak söylüyorum. Ne yaptım? Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Yanlış tuşa bastım, yanlışa bastım. Alışacağım. Dedim tabii ya, sen merak etme. Uuu, G G's.
Oy.
Aleyküm selam, aleyküm selam Tanoldo. X-Kotak ve Cosmo Demo ve T G yirmi üç yirmi üç. Hoş geldiniz abi. Ben lockdown lockdown mu oynasaydım, ne yapsaydım amına he?
Koştum ben. Çok iyi be.
Hemen yeni build. Al sana poster moruk. Sen betsin ya. <laughs> Ya ya iyi oynuyorsun oğlum, ne olacak?
O da olur. Nice.
Güzel. Big shot mı geliyor? Bekle. Bekle. Şu an atarım.
Nice be, helal.
Ding! G G's!
<laughs> Helal.
Dedim ama şu an atarım dedim mi atarım ben.
Blidat.
Bleda.
Red Key. Red Key, Red Key. Modern Tag.
Beni bekliyor ya. Bang. Büyü bozuldu, pota büyüdü.
Aha siktim belanızı, gelin buraya.
Helal.
G G's. A S A S A S hoş geldiniz abi. Sıkar o birazcık ateş o zaman.
Uy ya.
Bang. Ha? Giriyorum içeri, hazır mısın?
Koş kanka içeri. Hazırım.
Oğlum bunu ki ha?
Kanka.
Oo, G G's.
G G.
İyi.
Ananı avradını.
Spin attı enayi.
Ananı retire from season. Ben gidip bir şeyler alıp geliyorum.
Hayır ya, hayır ya. Çok kestim ya virajı. Çok da güzel tur atıyorduk ya var ya.
Virajı biraz fazla kesmiş olabilirim ya.
Aa önümdesin. <laughs>
Yapma yapma. Ya ama Sadık ya. Al. Aga ben erken kalktım.
Abi nereye gittin?
Erken kalktım ya.
Bir tık.
Sadık'a baktım, Sadık baktım kalktı amına koyayım, ben de kalktım. Azıcık azıcık demo, bir şey yok. Ya demo! Oğlum geç fren yapılır mı bu virajda amına koyayım ya? Enayi. Al amına koyayım. <laughs>
Muratcan abişko.
Eh abi birisi spin atmış. Yolun ortasında duruyor. Umut ne yapıyor? Lan Umut.
Demişim.
Niye gidiyorsun o zaman?
Şımarmayın lan. <laughs> Sana demedim abi genelle.
Lastik kırıldı.
Muratcan abi.
Götünü sikeyim, konuşturma beni be. Allah Allah. Beni konuşturma sen oğlum, araç sürüyorum ya. Şoförle konuşulur mu ya? Şoförle konuşulur mu oğlum ya? Böyle bir şey yok ya. Nerede görülmüş şoförle konuşuldu? Otobüse bindiğinde bile yukarıda yazıyor. Şoförle konuşmayın. Böyle bir şey yok ya.
<laughs> Arada oluyorum ki deli. Arabanın direksiyonuna çıkarsam buna takılıyor mu?
Aynen takılıyor, çıkar gel. Lan ne vuruyorsun? Uluç!
Bir,
Kor! Ne yapıyorsun oğlum? Öyle bir geliş var mı ya? Benlik bir şey yok da. Yani adamların yarışalım işte.
bir daha bana vuran olursa bu işin sonu karakolda bitecek. Amına koyayım ben çapa değilim bu oyunda, ben de yarışıyorum.
Biri kalktı gidiyor ha.
Ya bu Sadık var ya kalkmayı bilmiyor ha.
Sürekli erken kalkıyor ha.
Bak Clark mıydı o? Clark. Dayko niye kalkmıyorsun Allah aşkına bana bunu söylesene Clark.
Eyvah eyvah eyvah.
Sadece merak ettim. Kötü bir niyetim yok.
Arkadan vuruyorlar Demo. Arkadan vuruyorlar. Birinin teker gitmiş bile. Hop kör. <laughs> Harbi körmüş lan bu. Eyvah önümde Kozmo Demo var. Aha. Sadık. Allahu Ekber Sadık neler? Oğlum ki biri uçuyor. Biri uçuyor, neler oluyor? Oğlum safety car yok mu ya? Oğlum birisi uçtu, gördünüz mü?
Ya Muratcan abi sana çarpmayayım diye beni yok ettin ya.
<laughs> Oğlum dur, burası çok kötü karıştı.
Amına koyayım Paul Walker'a döndüm, geri geri sürüyorum arabayı.
<laughs>
Amanı sikeyim hala geri gidiyorum. Biri de önümde duruyor, dönemiyorum.
Oğlum yayın tekrarından lan, oha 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 ne yapıyorsun Uluç?
Oğlum ne oluyor ya?
Beyler yanlış anlamayın.
Oğlum yayındayım ya.
Bak Game Pass beş lira istiyorsanız.
Uluç yayındayım ya. Niye biçiyorsun amına koyayım ya? Pushed. Herkes uçuyor amına koyayım, ben anlamadım ki.
Amına
Teker mesela değişmemiz gerekecek.
gerçekçi falan muhabbetlerim.
Aynen, bir tık daha gerçekçi. Mesela safety car oluyor.
Ben hiç anlamıyorum ki ya, sür gitsin. Ne oluyor lan?
O anda kim o?
Ben birinin içinden geçiyorum. Aga ne oluyor, ne oluyor?
Güzellik bir şey yok. Devam devam, bir şey yok.
<laughs>
Mesela bunda devam, dikkat etmek lazım. Ne yapıyorsun deli?
Ama bu artık bunu ben yapmadım.
Sen yaptın oğlum. Sen yaptın. Görümde oldu amına koyayım.
Bak onu biri klip alsın, arkadan değdiler bana, ben döndüm. Bana değdiler orada.
Sadık ne yapıyorsun? Sadık safety car var. Ne hallere sokuyor ya adamı. Böyle bir şey yok ya. O çocuk.
O ne isterse. Bak desin bana dünyaları al, dünyaları alırım abi, o kadar.
E yarram alırsın.
Oha be.
Nereye alıyorsun dünyaları?
<laughs> Sen de ne yarak varmış dünyalar diyor.
<laughs> Demo dur.
Bırakın bizde de var, pantolonda gezdiriyoruz.
Demo Allah. Demo vallahi çağır. Aa, safety car.
Bu arada şunu da söyleyeyim, hanımcılık kazanacak, haberiniz olsun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi abi.
Ne yapıyorsun?
Ay gerginlik had safhada.
Ne yapıyorsun ya? Ya bak. Tuna! Safety car var ya. Safety car var. Beni geçiyorsun ya. Ha koyacağım he. Böyle bir şey yok aga ya. Nedir aga? Ha korum he. Push. Keşke lira. Bekle orada. Sikerim belanı. Madem öyle, siz bundan anlıyorsunuz madem. Madem bundan anlaşılıyor. Madem bundan, bundan anlıyorlar. Ben bak ne yapıyorum şimdi, seyret. Bak şimdi ben ne yapıyorum, bak seyret. He? Diskalifiye değil mi? Hadi bakayım. Oyna şimdi oyununu. Şimdi oyna oyununu.